Hoş geldin.
Hoş buldum. Yeni eve eli boş gelinmez ama eksiğini bilemediğimden çiçek aldım ben sana.
Ya teşekkür ederim. Ne gerek vardı? Çok güzeller.
Rica ederim.
Gelsene. Ya Kadir söylesene ne buldun? Çok merak ettim.
Azra, elimde öyle bir şey var ki bu sefer bu işi kökünden halledeceğiz. Sumru'yu bitiriyoruz. Kardeşini alıyorsun ve bir daha sizi asla kimse ayıramayacak. Bak gör.
Ne diyorsun ya? Gerçekten mi?
Gerçekten.
Senin ne işin var burada?
Müvekkilimle görüşmeye geldim. Ne olamaz mı?
Olamaz. Bu saatte olamaz. Bu saatte bir kızın evine iş bahanesiyle gelemezsin. Bu saatte gelirsen ben bunda iyi niyet aramam.
Cenk bak düşündüğün gibi bir şey değil.
Sen beni neyle itham ettiğinin farkında mısın? Yakışmadı Cenk. Biz de seni adam bildik.
Adamlığımı sen mi sorgulayacaksın? Ha? Bak, seni başından beri sevmiyorum. Hiçbir zaman da güvenmedim sana. O yüzden hayatımızdan defolup gidiyorsun. Anladın mı? Hadi.
Bak ben nezaketimi bozmayayım diyorum ama sen böyle konu...
Ee ben ne Kadir ha? Ben ne? Ben senin anlayacağın dili de biliyorum.
Cenk! Cenk! Cenk ne yapıyorsun?
Bana bak, bir daha Azra'ya hiçbir şekilde yaklaşmayacaksın.
Cenk ne yapıyorsun? Cenk yapma! Cenk, Cenk durur musun?
Kolyenin ne işi var sende? Siz beni delirtecek misiniz? Bu kolyenin ne işi var sende?
Cenk, Cenk, Cenk dur, dur, bir dur, bir dur. Ne yapıyorsun? Kadir, Kadir iyi misin? Hastaneye götüreyim mi seni?
Yok hiç gerek yok. İyiyim. İyiyim.
Aslında iyi oldu biliyor musun? Aklım başıma geldi.
Bak ben gerçekten çok özür dilerim Cenk adına. Gerçekten ne olur.
Onun adına özür dilemene gerek yok. Olacağı varmış. Bak benim de gözüm açılmış oldu.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ya senin ne derdin var Kadir'le? Niye hiçbir şeyi dinlemeden, anlamadan yıkıp döküyorsun?
Benim gördüklerim bana yeter zaten Azra. Bu herifin burada ne işi var? Bana onu açıkla önce sen.
Kadir buraya bana yardım etmek için geldi, tamam mı? Elinde çok sağlam bir delil varmış ve Mert'i Sumru'dan kurtarmama yardım edecek.
Ben artık sana yardım falan edemem Azra. Cenk'in gözü o kadar kör olmuş ki kendinden başka kimsenin sana yardım etmesine izin vermeyecek belli. Ben yokum artık, eyvallah.
Ya Kadir, Kadir saçmalama. Kadir!